Aşkın Bey, bu ağaçta yaptığınız uygulamayı, bu ağacın hikayesini bize kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii efendim. Şimdi bu ağacımız da yine kanser hastalığına yakalanmış genç bir ağacımızdı. Çiftçimiz bu ağaçtan ümidini kesmişti.
Evet.
Tesadüfen yoldan geçerken gördüm, üzüldüm ya dedim. Aa, o zaman dedim buna da uygulayalım. Şu dal tamamıyla kördü. Tamamıyla körelmişti. Hatta şuradan kopmak üzereydi.
Evet.
Çiftçi abimiz ben dedi bunu dedi kırayım dedi. Yok dedim kırmayın. Bu dedim bu şekilde kalsın. Biz buna dedim bir uygulama yapalım. Burayı o gün için elimizde çakımız vardı. Şu dip kısımlarda kovaladığımızda kurtlar çıktı.
Dibine ha, evet, kurtlar çıktı.
Kurtlar çıktı ve biz buraya aynı uygulamamızı yaptık. Bugün işte bu ağacımızı görüyorsunuz. Kabukları atmış, artık suyu yürüyor. Sağlığına kavuşmak üzere. Ve ciddi anlamda da artık yapraklardaki gelişme, dallardaki gelişmeleri de sizler de canlı şahitsiniz.
Evet.
Yani onun en iyi mukayesesini muhtarım yapacak.
Evet.
Önceki halini kendisi bildiği için.
Evet.
Önceki durumuyla kıyasladığımızda yapraklardaki ebat olsun, efendim canlılık emareleri olsun, renk farkı olsun.
Çok iyi.
Bir değişiklik gözlemliyor musunuz?
Evet.
Böyle bir fark gördünüz mü?
Evet. Evet. Tabii çok fark var.
Ya bu ağaçla ilgili beklentiniz neydi bu uygulamayı yapmadan önce?
Hiç yoktu, kesecektik.
Kesecektiniz. Tamamen ümidi kesmiştiniz.
Kesecektik. Odundu yani.
O gün uygulamayı yaptınız alt tarafta.
Evet. Evet.
Biraz pompanızda ilaç kalmıştı.
Evet.
Ya geçerken şu ağaçta da bir deneyelim mi dediniz?
Dedik. Evet, o şekilde.
Ziyan olmasın ilaç dediniz.
Ziyan olmasın dedik. Deneyelim dedik.
Ama normalde ümidini kesmiştiniz.
Tabii. Tabii. Ümit kesiyoruz.
Fakat şu anki gördüğümüz manzara itibariyle ağaç gayet sağlıklı, canlılığını koruyan bir ağaç görünümünde.
Çok iyi. Yapraklar çok Evet. Evet. Şu anda gayet canlı. Şu anda.
Evet.
Geçen sene ürün alındı yine.
Yaptığınız uygulamayı tekrar özetleyecek olursak, Mart ayında başlıyorsunuz uygulamaya.
Mart ayında başladı. Evet.
Hasattan önce 20'şer gün aralıklarla 5 sefer uygulama.
20. Evet. Evet.
Hasattan sonra da 2 sefer uygulama yaptık diyorsunuz.
İki sefer. Evet.
O yıl için yaptığımız bu 7 seferlik uygulama bu ağacın sağlıklı görünüme kavuşması için yeterli diyorsunuz.
Şimdi evet.
Ama sonraki yıllardaki gelişim seyrinde takip edilmesi gerekir diyorsunuz.
Takip Ozan Bey şimdi buna sadece 5 uygulama yaptık.
Evet.
Neden diyeceksiniz? Pandemiden dolayı
Pandemi dolayı.
Evet.
hasat sonrasında zaten ağaç anca 8 ayda kendini toparladı.
Hı hı.
Ürün almadığını alındı.
Tabii alındı.
Ha, ürün de alınmış.
Alındı. Ürün alındı. Onu Aşkın Bey görmedim.
Hasattan sonraki uygulamalarımızı daha yapmadık pandemiden dolayı. Ama eğer ki bu uygulamaya bu havzada devam edecek olursak hasat öncesi 5, hasat sonrası da 2 uygulamayla ağaç